Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Özlem Keşifte kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber 365 gün bitmeyen doğada yaşam fuarı keşfediyor olacağız. Özlem nasıl 365 gün bitmeyen bir fuar diyecek olursanız burası bir inovasyon merkezi arkadaşlar. Doğada yaşama dair tiny house olsun, jakuzi olsun, çit olsun, barbekü olsun, yani doğada yaşama dair her şeyi bulabileceğiniz bir pazar yeri. Burası İzmir Urla'da daha anlatmadığım bir sürü şey var içeride. Gelin hep beraber keşfedelim. Şimdi arkadaşlar buranın genel yapısını anlayabilmemiz adına videoma iki tane konuk dahil edeceğim. Birazdan Gaffur Bey konuk olacak. Şimdi Ege Bey ile birlikteyiz. Ege Bey, hoş geldiniz videoma.
Sizler hoş geldiniz yerleşkemize.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İsminiz çok güzel. Ege bölgesiyle çok uyumlu.
Teşekkürler.
Şu anda da İzmir'deyiz.
Sağ olun. Doğrudur.
Buradan bize biraz bahsedebilir misiniz? Bu arada Urla'dayız değil mi?
Urla'dayız, doğrudur.
Urla'nın neresindeyiz?
Direkt Urla'dan, İzmir'den Urla'ya giderken otoban değil ana cadde dediğimiz ekspres dolmuşların geçtiği ana caddenin üzerindeyiz.
Ulaşımı kolay.
Ulaşımı çok kolay.
Otoparkınız var.
Otoparkımız var.
Burayı genel olarak anlatabilir misiniz bize Ege Bey?
Tabii ki anlatalım. Egebeta Urla Bazaar konsepti 365 gün açık bir fuar gibi düşünebiliriz. Burası üstü açık bir AVM gibidir. Tiny house'larımızdan jacuzzilerimize, jacuzzilerimizden normal portatif havuzlarımıza, gastronomi ve ısınma bölümümüzle buradaki bütün ürünlerimiz kardeştir. Burada birçok farklı firmayı aynı çatı altında toplayıp tanıtımını yapıyoruz. Aynı zamanda da birbirlerinin geliştirmesine yardımcı oluyoruz. Genelde yerli firmalarla çalışıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bizler de burada hem tanıtım hem de satışlarını gerçekleştiriyoruz.
Hedef kitlemizi de öğrenebilir miyiz?
Hedef kitlemiz burada doğa severler. Özellikle pizza fırınlarımızı düşündüğümüzde gastronomi meraklarına da hitap ediyoruz. Şehirden uzaklaşmak isteyenler, aslına baktığınızda düşündüğümüzde her türlü kitleye hitap eden bir alanımız var.
Buraya giriş ücretli mi?
Buraya girişimiz ücretli değil.
Aa, harika.
365 gün pazarları dahil açığız.
Biraz önce söylediğim gibi şimdi Gaffur Bey ile birlikteyiz. Gaffur Bey, böyle bir fikir nereden aklınıza geldi? Ben Türkiye'de, hatta dünyada ilk defa gördüm.
Urla zaten bir marka değeri artan bir yer. Ama lokasyon da bu işte çok önemli. Bu iş olsa da nerede olmalı? Urla'da olmalı. Fikrimiz doğdu 4 yıl önce. O zaman pandemi de yoktu. Biz minimal yaşam dediğimizden sonra bir yıl sonra pandemi çıktı. Ve burasını çok hızlı bir şekilde büyütmüş oldu. Kişi A'dan Z'ye nasıl bir markete girdiğinde baştan sona hem de teknik altyapı olarak, çünkü gelen kişiler bize öncelikle Mevzuatı soruyor. Ben minimal yaşam içerisinde bir tiny house alacağım ama acaba o bölgede bu konuşlandırmayı doğru yapabilir miyim? Bir şekilde sorunlarımız olabilir mi? Biz önce bir teknik analiz yapıyoruz.
Danışmanlık da veriyorsunuz.
Aynen danışmanlık veriyoruz.
Bu çok önemli, biliyor musunuz?
Evet, bazen hayallerini de yıktığımız oluyor. Buraya olmaz diyoruz. Bazen çok üzülüyorlar ama baştan en azından paralarını kaybetmemiş oluyorlar. Bu teknik bilgiyle çok daha başka bir yerler öneriyoruz. Bu konuda 3 senedir yönlendirdiğimiz arkadaşlar oldu ve çok mutlular. Sağ olun.
Çok güzel. Gelip burada sizi bulsunlar o zaman.
İnşallah bekleriz.
Burada çeşitli firmalar var. Peki bu firmaların bu çatıya, yani bu oluşuma katılabilmeleriyle ilgili ne gibi şart arıyorsunuz?
Evet, egebeta Urla Bazaar bir yerleşke. Bu yerleşke içerisinde şu an 11 tane partner firmamız dediğimiz firmamız var. Bunlar hepsi kendi dalında bir kişi olmak zorunda ve Türkiye'de bir marka değeri olmak zorunda. Özellikle seçiş noktamız bu. Bir de yenilikçi olmak zorunda, inovasyoncu olmak zorunda. Çünkü benim WhatsApp'ıma ayda bir 10 firma bizde böyle bir ürün var. Hatta Türkiye'de çok daha yeni bir ürün, yurt dışından bağlantılı ya da biz bir şeyler ürettik diyen arkadaşlarla bir araya geliyoruz. Mesela geçen hafta Türkiye'de ilk kez bir gitar keman şömine dediğimiz bir abimiz var ve gerçekten bir inovasyon yapmış. Kendisi aslında emekli bir abimiz ama çok harikalar yaratmış. Biz bu alana onu koyduk. Profesyonel bir ortamda ona bir satış alanı da doğurmuş olduk. Böyle profesyonel arkadaşlara biz aslında ön ayak oluyoruz. Bir arada tutuyoruz. Ürünler birbirini tetiklemesi lazım. Taşınabilir havuz, jakuzi, modüler ev, taşınabilir ev. Bunların hepsi pratik yaşam sistemleri içerisine bir lokasyon. Onun önünde bir bahçe var, ateş çukuru var. Onun üzerinde bir pişirme ünitesi lazım. Outdoor kitchen var. Aynı zamanda mobilya var. İç ve dış mobilya diye bölersek rattan grubu var. Diğer gruplar var. Bunların hepsini bir arada bulundurmaya çalışıyoruz. Yakında da bir pet shop'umuz olacak inşallah.
Ege Bey'i ve Gaffur Bey'i dinledikten sonra burayı bir de benim gözümden görün istedim arkadaşlar. Hemen şu noktada hediyelik eşyaların satıldığı küçük cam mekan tatlı bir dükkan bulunuyor. Onun karşı tarafında barbeküler var, bahçe fırınları var, çok güzel ürünler var. Bakın bu kısımda panjurlar, böyle kış bahçesi yapan bir firma var. Yan tarafında otomatik kapı, bahçe aydınlatma. Hemen karşı tarafta da peyzajcı var. Doğada yaşamın en gerekliliklerinden bir tanesi biliyorsunuz. Peyzaj, bahçe düzenlemesi. Onlara bırakıyoruz, yapıyorlar bahçemizi. İlerliyoruz. Bakın orada tiny house'lar var. 4 tane tiny house görüyorum. Sanırım 4'ü de farklı firmanın. Bir tanesiyle hatta ben de bir çekim yapmıştım. Bakalım burada başka neler var. Bu arada bugün burada bir etkinlik vardı. Şu anda etkinlik bitti. Burada çiğ köfteler, içecekler, yiyecekler. Güzel bir etkinlik vardı bugün burada. Hava da çok güzel zaten. Bu kısımlarda havuzlar var. Gelin oraya doğru gidelim. Jakuziler var. Ne firması ben çözemedim. Burası ne firması pardon?
Trend Bahçe. Bahçe mobilyalarının satıldığı bir firma bulunuyor burada da arkadaşlar. Bakın şu havuzu göstermek istiyorum size. Taşınabilir havuz arkadaşlar. Havuzun yan taraflarında cam yaptıklarından dolayı içini görebiliyoruz. Çok da şık olmuş, farklı olmuş. Merdivenle yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda da şelalesi var. Şu anda çalıştırmışlar. Çok şık görünüyor. Hemen kameraman arkadaşımın arka tarafında bahçe salıncaklarının olduğu bölüm var. Oturmayacağım. Üzerinde minder yok çünkü şu anda. Burada barbeküler var. Acayip güzel ürünler var burada. Ben buraya hasta oldum bu arada. Bakın gitardan yapılmış, ne denir buna? Ateş yakma gitarı. <laughs> Ateş yakma alanı var. Çeşit çeşit barbeküler var. Şömineler var. Bahçe fırınları var. O kadar fazla çeşit var ki. Bayıldım. Bakar mısınız? Bu da böyle tavana asılan soba sanırım bu ya. Evet evet, ben konaklama yerlerinde görmüştüm soba. Çok fazla çeşit var. Gelip buradan böyle envai çeşit ve bu arada farklı farklı firmaların farklı farklı ürünlerini bir arada görebileceğimiz bir yer burası. Karşı tarafta jakuziler var, hot tub'lar var. Onları da göstereyim size. İbrahim Bey merhabalar. Sizi ani yakaladım.
Evet.
Sizinle video çekmiştik.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
<laughs> Hoş bulduk. Burada da karşılaşmak kısmet oldu.
Evet.
Hot tub'lar buraya da gelmiş.
Aşağı yukarı 2 yıldır biz de bu lokasyondayız aslında.
Aha.
Burada da bir etkinliğimiz var. Biz de dahil olduk buna aynı zamanda.
Aha.
Yani fiziken de bulunmak istedik. Sizleri gördüğümüz için de ayrıca <laughs> mutlu olduk bu arada.
Biz de çok mutlu olduk. Jacuzzileri de getirmişsiniz.
Küvetler, evet.
Küvetler var. Şöyle jacuzziler dışarıda. Küvete bakarak söyledim ama o küvet, bu <laughs> jakuzi.
Evet.
Burada da hot tub var arkadaşlar.
Evet.
Burada da ne yaptınız?
Dom çadırımız var. Evet, glampingin içinde.
Domun içerisine aldınız.
Evet. Hem ısıyı muhafaza ediyor burada hem de soğuktan koruyor. Kişi burada kışın da rahat bir şekilde içine girebiliyor. Bu anlamda güzel oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
İlerleyelim biz. Burada başka neler var onları da göstereyim. Yurt görmüştüm ben. Evet evet, orada var. Hah, elektrikli bisikletleri göstereyim size. Bakın doğada yaşama dair her şey var. Elektrikli bisikletler de var arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü benim için oldukça büyük bu bisikletler ve ağır. Burada bungalov var. Çelik ev olarak geçiyor. Kocaman burası. Wow. Loft katı olan kocaman bir bungalov. Çelik ev desem çok daha doğru olur aslında. Bungalov gibi görünüyor. Sıcak havuzların üzerini kapatabileceğimiz mekanizmanın olduğu kısma geldik. Burayı özellikle göstermek istiyorum. Böyle bir mekanizma var. Kumandalı sistemleri oluyor bunların. Onunla bu havuzun üzerini kapatıyorsunuz ve havuzunuzun ısısını muhafaza etmiş oluyorsunuz. Tiny house'ları gösterdim size. Bakın burada yurt da var. Sanırım firma adı Yurta. Ama yurt biliyorsunuz ki bu yapının adı. İçerisi de çok güzel, çok otantik. Çok hoşuma gitti.
Bu kısımda da dome var arkadaşlar. Yani burada doğa içinde yaşama dair aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Türkiye'nin ilk ve tek 365 gün bitmeyen fuar alanındaydık bugün arkadaşlar. Egebeta Urla Bazar'daydık. Burası İzmir Urla'da bulunuyor. Bir hafta sonunuzu buraya ayırmayı unutmayın. Buraya ulaşabileceğiniz bütün iletişim bilgilerini her zamanki gibi açıklamalar kısmında bulabileceğinizi zaten biliyorsunuz. Videoma beğeni yapmayı, burayla ilgili yorumlarınız varsa da yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda mutlaka görüşelim. Hoşçakalın.